Ya bu nasıl gelin ya? Milletin geline hep iş yapıyor. Benim, benim gelinim de neydi?
Bok yok.
Tavuk gibi hemen burada yatıyor ya. Ben şunu bir uyandırayım.
Ne oldu? Kız kalk. Nereye uyandırıyorsun ya?
Kalk. Kalk, bana iş yapacaksın.
Kalk nedenmiş?
Çünkü sen benim gelinimsin.
Aa!
Aa, çekme böyle be.
Ya ben biliyorum evden dur beni.
Gel buraya.
Dur beni, ben güzel bir kızım.
Gel buraya. Şimdi gel. Gel buraya. Dediğimi yapacaksın.
Bırak kulağımı. Bırak kulağımı.
Al şu çamaşırları tertemiz yapacaksın. Sonra ayakkabıları da sileceksin.
Tamam ya. Bir işimi de, bir bu makyajımı da yapamadım. Hep onun yüzünden. Pis.
Çabuk.
Tamam dedim, tamam. Ayakkabı yatayım dedim.
Hep sen mi oturacaksın? Biraz da ben oturayım.
Sen ne, hep ben iş yapıyorum.
Çünkü sen gelinsin. Gelin olmasaydın yapmazdın.
Sen de ben artık şarkılar bilmiyorum senin yüzünden. Şarkı da söyleyecektim senin yüzünden. Makyajımı da yapamadım.
Şu.
İnşallah bu bana hamur yapmaz demez. Yapmayacağım işte ya. Bunlar ne? Ne oldu? Ne geldi?
Ayakkabılar çok pis. Onları temizle.
Tamam ya. Bez nerede?
Getiriyorum.
Ne? Ah. Sen git ya. Kaldır.
Al.
Hı. Tamam, temizliyorum.
Ben bir lavaboya gideyim.
O yok, ben hemen geleyim. Şaka yapayım, şaka.
Aa, lavabo çok kirlenmiş. Gelin. Ha, ayakkabılar bitti, değil mi?
Hayır. Hı.
Ayakkabıyı sonra silersin. Gel.
Ne yapıyor, temizlemeyeceğim değil mi?
Evet. Lavaboyu temizleyeceksin. Lavabo çok kirlenmiş.
Zaten yaptım ya.
Bir pırıldat. Hadi gir.
Aa! Yapmıyorum. Yapmıyorum.
Bak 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 bak. Erkeklere bak. Gel buraya. Senin başını yaşarım. Aa!
Ya ne yapıyorsun?
Kız gelin kalk. Kız gelin kalk. Seni koyarım. Kız gelin kalk.
Kalk. Tamam tamam tamam.
Gel.
Tamam dedim, tamam tamam. Tamam.